Muş'un Korkut ilçesinde Türk bayraklarıyla donatılan bu taziye evi, operasyonda öldürülen bir P K K'lının ailesine ait. Hakkari'nin Çukurca ilçesinde P K K'ya yönelik operasyonda öldürülen Sezer Arslan'ın ailesi çocuklarının cenazesini teslim alarak yaşadıkları İçboğaz köyüne götürdü. Köyde taziye evi oluşturan aile evin içine ve dışına Türk bayrakları astı. Evde taziyeleri kabul eden aile çocuklarının P K K tarafından kandırılarak dağa götürüldüğünü söyledi.
Bu yeğenim sınava girdi. Normalde orta şey, liseyi kazandı, Hakkari'yi kazandı. Oraya gitti. Orada da birileri kandırdılar. Kandırdılar, dağa götürdüler.
Aile P K K'ya da tepkiliydi.
Kiminle savaşacağız? Yani polisimizi, askerimizi öldürerek neyi kazanacağız? Akrabalarımız, dedem, dedemizden beri biz devletimize, milletimize e, sağlık insanlarız yani.
Bizim zaten ordumuz birdir, bayrağımız bir, birdir.
Biz başka
Biz hain değiliz.
Sezer Arslan'ın cenazesi gece saatlerinde defnedildi.